Değerli izleyenler, ardından Fenerbahçe ile ilgili haberlerimiz var. Beşiktaş'ta yeni yapılanmaya gidiyor. Spor kritiğe şimdi bir virgül koyalım. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli İstanbul'da soruları cevaplıyor. İzliyoruz.
Hiçbir partili kendisini yasalar üstünde görmemeli. Tüzüğün üstünde görmemeli, partinin üstünden görmemeli, o partiye gönül vermiş insanların üstünde görmemeli. Yasaya, tüzüğe yetersiz kalmış olan kişi, disiplin kurulu gereğiyle her türlü işlemle muhatap kılınabilir. Önümüzdeki günlerde bunu siz de yakından göreceksiniz. Evet. Buyurun efendim.
Efendim, seçim maratonuna girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Partinizin seçim ve miting programı nasıl olacak? Yine bir önceki seçim gibi meydanlara inecek misiniz? Ya da bu nasıl olacak önümüzde?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Ahmet Davutoğlu'nu bir kez daha görevlendirmek suretiyle anayasamızın 116 ve 114. maddelerine dayanarak bir geçici seçim hükümeti kurmuşlardır. Bu seçim hükümeti kurulmakla beraber Sayın Cumhurbaşkanı yetkisi olmamakla birlikte 1 Kasım'ı da seçim günü ilan etmiştir. Bu yetki Cumhurbaşkanı'nda değil, Yüksek Seçim Kurulu'ndadır. 3-4 gün sonra Yüksek Seçim Kurulu, Cumhurbaşkanı'nın isteği paralelinde sıkıştırılmış bir takvimle Türkiye'yi seçime götürme kararı almıştır. Seçim başlangıç günü 21 Ağustos 2015'tir. Oy verme günü ise 1 Kasım'dır. Bunun anlamı şudur. Türkiye, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı çerçevesinde 26. dönem milletvekilliği genel seçimleri için seçim takvimini 60 günlük bir süre içerisinde belirlemiş ve bunu kamuoyuyla paylaştığı gibi siyasi partilerimizle de paylaşmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi seçim <coughs> takvimine yönelik partiye ulaşmış olan bilgileri dikkat alarak Başkanlık Divanı'nı acilen toplamış, arkasından il başkanlarımızı toplantıya davet etmiş, onlarla görüşmüş, daha sonra Merkez Yönetim Kurulu'nu toplantıya çağırmış, arkasından da il kadın kollarımızı toplantıya davet etmek üzere son siyasi gelişmeler hakkında teşkilatlarımızı bilgilendirmiş ve seçim çalışmaları ile ilgili bir programı da esas almıştır. Bunlardan bir tanesi 31 Ağustos akşamına kadar kamu kesiminde Çalışan ama adaylığı düşünenlerin istifa etmeleri halinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne adaylık başvurusunu da gerçekleştirmek için diğer adaylarımızla beraber düşünerek 1 Eylül Salı günü saat 9'dan itibaren aday başvuru süresini başlatmış ve Allah nasip ederse Pazar günü saat 17'ye kadar bu başvuru süresi tamamlanmış olacaktır. Bu başvuru süresiyle beraber kimler başvurmuşsa bir değerlendirmeye tabi tutulacak. Milliyetçi Hareket Partisi her seçim çevresinde seçimlere katılma kararı ve adaylarını belirlemeyi de merkez yoklaması usul ve esasına bağlı olarak yapacaktır. Bütün bunları 18 Eylül günü Yüksek Seçim Kurulu'na geçici liste olarak teslim edecektir. İşte bu süreçle beraber önümüzdeki pazartesi gününden itibaren 7 Haziran'dan geçen süreyi de dikkate aldığımızda 7 Haziran 2015'teki 25. dönem milletvekilliği genel seçimlerinde partimizin milletimizle paylaştığı seçim beyannamesi göz önüne bulunarak aradan geçen süre içerisindeki bazı gelişmeleri de dikkate alarak bir seçim beyannamesi güncelleştirmesi yapmak ve yeni bir programla, yeni bir seçim beyannamesiyle, yeni bir sloganla milletimizin huzuruna çıkmayı düşünmektedir. Biz de elimizdeki imkanlarla beraber Türkiye'de bir yönüyle mitingler, bir yönüyle kapalı toplantılar, bir yönüyle milletvekili adaylı arkadaşlarımızın çalışmalarına katkı sağlamak amacıyla onları yalnız bırakmamak için ziyaretler, öbür taraftan da çok barışık olmadığımız, Türkiye'de önemli bir sorun olarak da dikkatimizi çeken, medyadan da fırsat bulursak görüşlerimizi paylaşmak istiyoruz. Şimdiki durumumuz budur. Evet. Buyurun efendim.
Efendim, Tuğrul Türkeş bu süreç içerisinde aday olmak isterse kendisine cevabınız ne olur?
Siz çok ilgileniyorsunuz. Tuğrul Türkeş'in arkadaşı mısınız? Evet. O konu bizim gündemimizden düşmüştür efendim. Tekrar tekrar soru sormakla bizi konuşturamazsınız. Evet. Buyurun, başka var mı? Buyurun efendim.
Son zamanlarda Koza İpek grubuna yapılan operasyondan sonra muhalif medyada özellikle bir tedirginlik hakim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz ve parti olarak bir var mı? Yani ileride bir parti olarak yapacağınız bir şeyler var mı bu konuda?
Tabii basın ve medyaya aşırı derecede bugünkü siyasi iktidar tarafından baskı değil zulüm yapılmaktadır.
Birçok basın mensubu arkadaşlarımız görevlerinden uzaklaştırılmıştır. Yıllarını basın hayatına vermiş, toplumu aydınlatmak, gelişimini sağlamak, şuurlandırmak için yüksek tecrübe ve birikime sahip kişiler, eğer Recep Tayyip Erdoğan paralelinde düşünmüyorsa, patronlara baskı yapılmak suretiyle işlerine son verilmiştir. Şimdi bunun bir kötü örneğine daha şahit olmaktayız. Türkiye'nin sosyal ve ekonomik yönden, üretim ekonomisi açısından da katma değer ve istihdam yaratan bir kuruluşunun bir bölümü medya ile meşgul olurken, şimdi oraya baskı yapılarak her gün oraya tedirgin edilmek suretiyle bir yol takip edilmektedir. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi olarak doğru bulmuyoruz. Bu yolu tercih eden insanlardan ve bu uygulamaya sebebiyet verenlerden eğer bir gün devlet yönetiminde söz sahibi olduğumuz vakit hepsinin hesabını soracağımızı da İstanbul'dan ilan ediyorum. O bakımdan son Koza grubu olsun, ondan sonrası olsun, ondan evvelki olsun. Yani havuzun dışındakilere yapılan eziyet bir gün havuzun içerisinde devletin kudreti ve adaletiyle boğulup gitmesinler. Onlar da akıllarını başlarına alsınlar. Evet. Buyurun efendim.
Efendim, partinize yönelik hayırcı parti eleştirileri geliyor.
Evet.
Hem bu eleştiriler için ne diyeceksiniz hem de buna ek olarak 1 Kasım'da diyelim ki sandıktan benzer bir sonuç çıktı. O zaman nasıl bir tutum takınacaksınız? AK Parti ile bir koalisyon mümkün olur mu veya blok zehirlenmesi?
Milliyetçi Hareket Partisi'ni kendi hedefleri, amaçları doğrultusunda kullanamayanlar, Milliyetçi Hareket Partisi'ne yönelttikleri önerilerde karşılık bulamayanlar, hayırcı bir parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni suçlamaya çalışıyorlar. Birbirleriyle olan görüşmeleri sırasında çok da barışık olmayan insanların hep veya siyasi kurumlar Milliyetçi Hareket Partisi'ni hayırcı olarak nitelendiriyorsa, Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir hayır var demektir. Değerli arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi neye hayır diyor? Bir, erken seçime hayır diyor. Güvenliğin nasıl sağlanacağına dair herhangi bir tedbiri görmediği için. Milliyetçi Hareket Partisi azınlık hükümetine hayır diyor. Geçmişte eksik kalan 18 milletvekilliğini bir başka yollarla temin ederek azınlık hükümeti kurmaya gayret gösterenlere hayır diyor. Milliyetçi Hareket Partisi temsil yönüyle geçici bir hükümetin oluşmasına hayır diyor. Ama Milliyetçi Hareket Partisi yine 4 şart ileri sürerek AKP ile veya herhangi bir partiyle koalisyon kurmada bu dört şartı esas alıyor ve bu dört şartın yerine getirilmesi halinde koalisyona taşın altına elini değil gövdesini koymayı düşünüyor. Bu dört şartımız da çok nettir. 17 Temmuz 2015 günü şehitlerimizin cenaze namazından sonra saat 14'te yapılacak olan toplantımız 14.20'de toplanmıştır. 2 saat 26 dakika sürmüştür. Sayın Başbakan'a ve onunla beraber gelen Sayın Bakan Faruk Çelik Bey'le Milliyetçi Hareket Partisi bu dört şartını bir gün evvel, bir hafta evvel kamuoyuyla paylaştığı şekliyle tekrar onlarla paylaşmıştır. Bu dört şartın kabulü halinde yanımda bulunan çantayı da el almak suretiyle bunun içerisinde protokol var, bunun içerisinde koalisyonun programı var, bunun içerisinde çözüm sürecinin nelerini reddediyoruz onlar var ve bunun içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın beraber ülke yönetimindeki bazı konuları da dikkate almak suretiyle hükümetin nasıl kurulacağına, hükümetin protokolünün ne olduğuna ve mevcut bakanlıkların koalisyon olması halinde partiyle ve Adalet ve Kalkınma Partisi ile MHP arasında nasıl paylaşılması gerektiğine dair önerilerimiz var. Eğer bu dört şartı kabul etmiş olsaydınız bu çantayı size verirdim. Ama şimdi vermiyorum dedim. Ve koalisyon şartlarında Milliyetçi Hareket Partisi'ne yine medyadaki güçlerini kullanarak aşırı derecede bir propaganda altında tutarak hayırcı bir parti olarak ifade ediyorlar. Biz Dolmabahçe Sarayı'nda PKK'nın 10 maddesine evet diyenlere karşı milletimizin birliği, dirliği ve devamı için ortaya koyduğumuz 4 maddeye hayır diyenleri milletimize anlatacağız. Ve 4 maddeyle beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nin hayırları milletimiz için inşallah 1 Kasım'da hayırlara vesile olacaktır. Evet.
Spor Kritik kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler.